Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız.
Evet.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, Yunus dört gündür acayip yemek yedi ve bu kiloya geldi. <laughs> ee, bugün Yunus hasta
Değişti, yüzü de değişti.
Yeni ameliyat oldum.
olduğu için arkadaşlar Yunus ameliyat oldu. O yüzden hemen biz ne yaptık?
Geçmiş olsun kardeşime burada.
Sattık. Hemen Ekürüm halı saha ekibinden halı sahanın defansı Hüseyin Çiçek daha yanımızda.
Hüseyin Çiçekdağ.
Hüseyin, hemen senden bu maç için bir skor şeyi alalım.
Yani çok fazla bir şey demeye gerek yok.
Evet.
Galatasaray zaten çok olur. Önce gitsin Bayern Münih yensin. Ondan sonra gelsin burada Hatay'a kafa tutsun. Hatay çok rahat alır bu maçı.
Çok saçma bir şey söylüyorum.
üç bir. Bence çok mantıklı.
Tamam, üç bir diyor Hüseyin.
Bence çok mantıklı.
Şimdi Hüseyin'e geçeceğiz.
üç bir söyle.
Şimdi arkadaşlar Galatasaray yenecek.
Kaç kaç bitecek?
Bu maç zorlu olacak ama Galatasaray bu maçı yenecek.
Yenemez.
Telefonum bir dakika arkadaşlar.
Ya kardeşim sessiz açın ya.
Evet arkadaşlar. Sen kaç kaç dedin ortak?
Maç zorlu olacak, bu maçı üç bir alırız.
üç bir alırız diyor. üç bir Hatay yener diyor.
Ama zor olacak.
Ben de diyorum ki ne, Hatay zorlu rakip, karşılıklı gol oynanır bu maça. üç kişi evet dedi. O zaman iki bir Galatasaray diyorum ben.
Yok imkanı yok.
Başlayalım mı?
O zaman videomuza başlayalım arkadaşlar.
Hadi. Haydi Hatay.
Offside oğlum ya.
Lan oğlum. Alakası yok. Hadi sektir oğlum.
Sanchez kaleye ver, kaleye ver amına koyayım.
Yapma oğlum ya.
Abi güzel güzel güzel.
Havaya doğru atsa var ya kalede ha.
Çevir oğlum.
Ananın arvadını satıyor.
Gol! Gol! Bu bir oğlum, bu bir. Bekle.
Tamam oğlum, tamam offside.
Offside!
Ana.
Offside!
Yok oğlum yok offside lan.
Tamam offside. Oğlum
Yok alakası yok.
Offside!
hayır.
Alakası yok.
Offside! Ben onu başta offside dedim lan.
Alakası yok. Yok yok. Lan nerede dedin?
Başta offside dedim. <laughs> Başta
Lan
Neresi offside?
oğlum Erçe bak, bak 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 Erçe vuruyor bak.
oğlum hepsi offside, hepsi bak.
Tamam vursun.
Bak iki adam da offside'da.
Offside.
Tamam yok.
Offside.
Lan, lan adam diğer adam geliyor vuruyor topa.
Lan o da gidiyor oğlum.
Lan yok.
Ama o da o da şey yapıyor, hareket ediyor.
Anasını satayım.
Lan Davinson Sanchez vurmuş, yok alakası yok.
Tamam o vurmuş da.
E burada?
Bak değil vallahi sanki.
<laughs> Gol gol gol.
Tam bu avans olsun arkadaşlar. Şimdi ben geçireyim sana.
üç bir, üç bir, üç bir gelecek. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Ama da ikisi de offside'da. Şimdi adam topa da koşuyor.
Alakası yok. Alakası yok.
Ben anlamadım şimdi offside mi değil mi AYKUT?
Kardeş o adam topa şey, son anda şey yapıyor ha.
Oğlum bu Yunus'tan beter çıktı lan. Yunus geri gel kardeşim benim.
Her yerde çıkası var.
Geri gel. Bu Yunus'u siker ha bak.
Yunus neredesin oğlum?
<laughs> Yunus oğlum.
Sakin olun. Korkmayın lan, korkmayın.
Yunus sana sesleniyorum.
Sizdeyim.
Şunu al.
Yunus kardeşim hiç merak etme.
Buna başa da çıkamayız. Yunus'a şey yaparsa
Allah hayvan
Rahat
oğlum.
gibi bir şey.
olun.
Golü ben arkadaşlar.
Ben artık ya burada ben gördüm on dakikadır izleyip pozisyonu. Hayırdır ya?
Tamam buna bu gol. Vallahi gol arkadaşlar.
Yani Galatasaray için yapmak için var ya
Oğlum biz biz
Tamam oğlum gol yani gol ben.
on dakikadır pozisyondan pozisyondan bir şey çıkarmak için bekliyorlar ya.
tamam da biz Adana'dan gördük offside olduğunu.
Harbiden ya.
<laughs>
Ama ikisi de olsa pezevenk o koşuyor ha.
He, bence de.
Bizimkiler de bekledi ha.
Hadi be. Var ya her yerde bu hakemler aynı ya.
Yani offside değil arkadaşlar. Bence yani.
He?
Değil zaten. Offside değil değil.
Bilmiyorum ya, valla kararsızım ben.
Tamam.
Değil.
Ya ben sanki offside biliyorum.
Offside değil.
Niye bana oynuyorsun sen şimdi?
Doğru bilmiyorum ya.
Şimdi Galatasaray gol atsın ben sana nasıl oynayacağım?
Hadi be hocam be hadi.
Yapma.
Hadi.
Yapma ya.
Gol oğlum gol. Tamam gol.
Aa, işte bu. İşte bu.
Hayır, çok net gol.
Tamam da oğlum tamam.
Çok net gol.
Hatay bizi yenemez yani.
Tertemiz gol.
Yenemez yenemez.
Tertemiz gol. Tertemiz gol.
Tamam lan adam formayı yırttı ha.
Ya, ya yine küfür edeceğim de olmayacak. Şu Kerem'i hep maç oynatıyor.
<laughs>
Her maç sanki öz oldu ya bu Kerem.
Ben, ben benzetiyorum artık.
Bravo Hatay.
Ciddi söylüyorum, ben artık Kerem'i Okan Buruk'a benzetiyorum. Oğlu olabilir. Yani hadi bakın.
Olabilir mi acaba?
Olabilir ama neden olmaz?
Bence bir incelenmeli.
İnce bara gidilmesi lazım bu konu hakkında.
Ya pozisyon buluyorsa Kerem yine kaçırdı valla.
Yani arkadaşlar ben e, eminim ama bu maçı çevireceğiz yani.
Yine kaçıracak. Yine atamayacak.
Icardi'nin golü var.
İmkanı yok.
Ben hani eminim yani.
İmkanı yok.
Karşı dört yap ya.
Ya oradan da orta yapacağım ben buna.
İyi Kerem vurmadı.
Hiçbir şey çıkmaz oradan.
Ya Allah için oradan orta ananı
Aa!
Erce ne yapıyorsun orada?
satayım.
Erce!
Burada!
Erce!
Gol!
Erce Allah belanı versin Erce!
Zaha! Zaha!
Attı golü yine!
Oğlum biz sana dedim ya Galatasaray
O kadar
Erce ya ya
yenilmez dedim. Erce kendi takım
çok şey
orada yapılacak hareket mi Erce yani?
arkadaşı.
Ya vur topa gitsin orada.
Erce kardeşler.
Oğlum karşısında sahayı görünce adam da biliyor bu kadar
Kardeş.
Ya
şey var. Adam şey heyecanlandı, topu kaçırdı zannediyor.
Kötü vurdu ama Zaha.
İyi vurdu, iyi.
Kötü vurdu bence.
İyi vurdu, iyi.
ya Erce'nin salaklığı.
Lan gol atmış daha, daha ne kötüsü olacak bunun.
Abi bak adama çarpıyor Tayyip baksana.
<laughs> Olsun abi, gol gol.
Üstüne vuruyor ha. Erce de tam bir e, he, hata üstüne hata yaptı.
Ya o da Erce'ye çarpıp girmiş. Erce ne yapıyorsun kardeşim ya?
Ama bu golün habercisi vardı.
Var da oğlum ben iyi oynuyor ya.
He. Aslında böyle vurabilirdi ha Erce.
İyi oynuyor da Kerem'in çıkması lazım.
Sıkıntı yok
Bir
Her maç,
arkadaşlar.
geçirdik arkadaşlar.
Şans golü.
her maç, her maç bu Kerem'e sallıyorum yine de oynatıyor ya.
Tamamıyla bir şans golü.
Sallama lan bir kere. Bir belki oynatmaz ha. Sallıyor niye belki oynatıyor?
Abi bir Keremsiz bir on bire başlayak yani. Bir maça Keremsiz başlayak yani.
Hadi oğlum boy.
Hadi Ziyech yine yaptı güzel bir orta. Vur!
Ananı satayım be.
Direkten döndü lan.
Yani küfür etmemek var ya buradan şekilden şekle gidiyorum ben.
Kornere çıktı ama çok iyi vurdu ha.
Geliyor ama.
Geliyor geliyor.
İlk yarı bitmeden var mı gol? Ne diyorsun?
İlk yarı Olabilir.
Hmm. Ya çok da iyi oynamıyor arkadaşlar.
İyi oynuyor.
Ama üstün oynuyor Hatay'dan.
Hiç iyi oynamıyorlar.
Hatay kontra ataktan çıkıyor.
Ama Hatay'da kontra atar çok iyi çıkıyor.
Hızlı topçular var.
Hakkını yemeyeyim. Yani iki üç futbolcusu var. Sayılabilir.
Aynen.
Hepsi de e, benim gibi atik ve zenci topçular.
Sen zenci misin?
E, zencimsiyim.
Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısıyla beraberiz yine. AYKUT, ne diyorsun ikinci yarı için?
Güzel. Vallahi ben yalan yok. E, Hatay iyi oynuyor. Ama ben hala Galatasaray'ın iki bir yeneceğini düşünüyorum. İlk yarı, ikinci yarı bir gol atıp maçı bitireceğini düşünüyorum.
Hüseyin.
Ben öyle düşünüyorum, ben kararım.
Ben ben yeneceğini düşünmüyorum.
Saygı duymasın.
Kimin?
Hatay daha iyi oynuyor.
Yok ya. Gerçek, gerçekçi ol.
Galatasaray pozisyonları değerlendiremiyor.
Evet, değerlendiremiyorum.
Hiç değerlendiremiyor.
Aynen.
Tamam.
İstediği kadar gelsin yine atamaz.
Ne diyorsun yani skor?
Hatay maç başına üç bir dedim. Hatay üç bir çok
Ben de ben
üç bir
rahat alır.
de ma ben de maçın başında üç bir demiştim.
iddialar. Anladın şimdi.
Galatasaray yenileceğini düşünüyorum ama Kerem'in çıkarması lazım. Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Maçımıza başlıyoruz ikinci yarı.
Görüş görüşürüz arkadaşlar. Fenerli mi doğru çıkar, Galatasaraylı mı? Göreceğiz şimdi.
Tabii ki Fener.
Az sonra.
Vur!
Ananın avradını ya.
Direkten döndü. Yine direkt ya!
Oo.
Oh, çok şükür.
Hadi ya bak daha Allah belanı versin, vurma ya.
Hiçbir şey çıkmaz.
Anasını sat, vurma ya.
Ya koyayım ben Muza'nın ya.
Abi her topa vuruyorsun ya.
Güzel güzel güzel.
İki oldu bu direkt ha.
Ne? Lan daha faul yaptı burada.
Ya nerede daha futbol ya?
Nereden Zaha yaptım ya?
Ya Allah belanı versin ya. Topa vururken tam mı? İmkansız ha onun gol olması. Önünde beş kişi var, kaleye vuruyor.
Ya bu Crystal Palace'teki Zaha değil ya.
Ya bu amına Konya'daki za şeyden Fofana Mofana'dır ama bizim boyamışlar
Allah Allah.
<laughs> O yine iyi lan.
gelmişler. Dövme mövme yapmışlar. Oğlum kaleci de kurtarıyor ha.
Saatçinin yine gitmiş.
He, kaleci kurtarıyor.
Aferin Erce. Bakayım. Yok lan. Kalecinin alakası yok.
Kaleci kurtarıyor lan.
Kaleci kurtarıyor.
Vallahi Erce'yi kurtarır arkadaşlar. Buradan Allah belanı versin daha be.
Çok güzel. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Yemin ediyorum var ya, salağın da salağısın ya.
Bırakma bırakma bas.
Hadi.
Al önüne Kerem.
Kapat önünü kapat.
Çok iyi.
Vurdurma.
Vur Ziyech vur.
Vurdurma.
Lan vursana.
Ya bu kanser edecek beni ya.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Çık oğlum.
Sana Allah belanı versin ya. Yeme yeme Allah'ım
Hadi.
Bak hele ne kadar
yeme.
Yürü.
kolay yürüyor. Allah'ım ya sabır.
Hadi. Dene aşırı.
Hadi oğlum Sanchez kapat.
Vur. Bırak lan. Lan vur. Gol!
Sen.
Gol! Gol be!
Ananı avradım.
Bu kadar oğlum.
Ya o da anan Allah belasını versin.
Ya kardeş bu nedir
<laughs>
Ciddi söylüyorum.
ya?
Yani ben kanseri Fener tutuyorum amına koyayım ya.
Haydi oğlum, haydi oğlum.
Yani bir gol attın ya.
Ya sen de şu koca götünle kadraja girme lan.
Alamayın, alamayın. Üç gelecek şimdi, üç. Haydi oğlum Hatay. Haydi oğlum Hatay.
Leğen gibi gözüküyor oğlum götün orada.
Haydi, haydi.
Ama bu maç böyle bitmez yani.
Of.
Galatasaray atar.
Ya var ya.
Yani şu golde kalbim duracaktı ya.
Anasını adamlar var ya,
Ya Şampiyonlar Ligi'nde nasıl oynuyor? Burada ligde nasıl oynuyor ya?
biz de küçük takım oynayamıyoruz. Fener büyük takım oynayamıyor. Biz küçük takım oynayamıyoruz.
Kardeşim ben size dedim.
Anasını satayım ya.
Ya liderliği almışsın, bu hafta da liderliği kaybedecek ya.
Kardeşim dedim.
Ben anlamıyorum ya.
Önce, önce git Bayern Münih'e, ondan sonra gel burada kafa tut Hatayspor'a. Bu iş bu kadar.
Şu bak hele patatesçi adım gelmiş size gol atıyor ha.
Aslanım benim, aslanım benim, aslanım benim.
Lualua'nın kardeşi, yemin ediyorum Lualua'ya benziyor ya.
Ulan sen ya.
Hiçbir şey de yok. Adamlar golü atarken acı çektirdiler amına. Ha vurdu ha vuracak, ha vurdu ha vuracak.
Şöyle biraz keyifli izleyeyim ya.
Arkadaşlar ama ben eminim bu maç dönmese de böyle bitmez. Yani Galatasaray yenilmez. Şey atar, daha yarım saat var dayı.
Yok yenilecek. Atamaz. Çok rahat olur.
Ha bu da çok uzun. Sacha Boey'u geçti anasını satayım ya.
Lamkel bir tane daha atar. Dele başıyla atar, atarlar.
Sacha Boey'un izlediğim en kötü maçı. Var yenilme oğlum ben.
Ya maç gitti abi ya, maç gitti ya.
Haydi oğlum haydi.
Bir de oğlum.
İyi savunma hadi.
Ya vurun artık şu kafayı ya, vur kafayı ya.
Ya Allah'ın belanı vermesin.
Ya nereye vuruyorsun ya? yedi metre kale var önünde ya.
Çok güzel. Çok güzel oğlum, aferin. Aferin.
Bir de isyan ediyor.
Aferin. Çok güzel.
O bana bırak diye vuruyor, ediyor oğlum. Abdülkerim ne vuruyor topa ya?
Hiçbir şey yapmaz. İstediği vursun. Bitti daha maç. Dönmez.
Icardi niye yere düştü?
Icardi'ye de girdi ama ha.
Ya klasik klasik Galatasaray işte.
Ayağını, ayağını tutuyor.
Son dakikalar oldu ya, kendini yere atmaya başladı Galatasaraylılar.
Ayağını tutuyor abi, ayağını tutuyor.
Her zamanki izlediğimiz senaryolar bunlar arkadaşlar.
Ayağına basmış kardeş, adamın üstüne basmış, ayağının üstüne
Alakası yok.
Vallahi doğru söylüyor.
basmış.
Alakası yok.
Al baba bak.
Nereye basıyor? Nereye basıyor? Bak.
Bak kardeş, baba baba bak.
Bak iyi bak bak.
Sol ayağına bak.
Hüseyin ayağına basıyor abi ya.
Sol ayağına basıyor ya abi.
Daha bak. Daha basmadan Icardi kendini yere atıyor.
Ya oğlum nereden kendini atıyor
Son
Arkadaşlar vallahi
ya?
dakikada son dakika
basıyor.
Abi Icardi, Icardi öyle bir topçu değil.
olunca tamam.
Bak arkadaşlar valla bence ayağına basıyor. Bence penaltı olması lazım.
Basıyor bak abi bak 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 bak.
Baksana
Alakası yok penaltının
Üstüne
abi ya.
ya.
basıyor ya.
Alakası yok ya. Son dakika olunca yani maç son dakika olunca, geride olunca hemen bir penaltı.
Ya buna da penaltı vermiyorsa ben bir şey demeyeceğim ya kardeş bu hakeme.
Hemen bizi bu
Kardeş.
Bak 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 bak.
kurtarın. Hakemler şöyle yapsın.
Bir dakika. Şimdi ayağına basıyor mu basmıyor mu?
Şimdi orada ayağa basma var mı yok mu?
Basmıyor.
Basmıyor.
Ayağına basmıyor mu?
Bence basmıyor. Ya
Şimdi
Abi
bak daha basmadan Icardi kendini yere atıyor.
arkadaşlar ciddi söylüyorum.
Yunus'tan beter çıktı bu.
Icardi kendini direkt yere atıyor bak.
Objektif arkadaşlar yoruma yazsın. Ya ayağına basıyor abi, basıyor.
Yani yere basma yok. Basma yok yani.
Bak. Sonradan basıyor olabilir.
Penaltı olabilir abi, penaltı bence.
Ama Icardi daha basmadan kendini hemen yere atıyor.
Ya yok abi öyle bir şey yok ya.
Hemen, hemen bir penaltı hani. Bir penaltı olsun, bir gol atayım.
Ya hocam.
Lan ayağına basmadan nasıl adam kendini atsın?
Anca penaltını atar zaten Icardi.
Adam kendini atsa ayağına basamaz.
İşine baksın.
Benim ya. Buz gibi penaltıyı dedi.
Arkadaşlar
Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar.
Yani ikinci yarı oyun lanetti. Lanet ilk yarı çok güzeldi de ikinci yarı lanet bir top oynadı. O Kerem'i altmış dakika yetmiş
vallahi ben
<coughs>
dakika oyunda tutuyor ya.
Aynen.
Hatay'ı tebrik ederim arkadaşlar. Ee, iyi kötü oynadılar, yendiler, tebrik ederim. Biz kötüydük. Yani galibiyeti hak etmedik ama bir beraberlik olması lazım bu oyunda. Yine de bu bir ders oldu. Sen ne diyorsun o maç hakkında?
Yani ben maçın başında dedim. Hatay çok rahat, çok rahat yenecek maçı.
Vallahi sen de tebrik ediyorum.
Çok rahat yendi.
Hatay yener dedin, yendi.
Yendi. Yenecek zaten.
Ben beklemiyordum vallahi.
Hatay hak etti. Güzel top oynadı.
Vallahi Hatay bence de çok güzel oynadı arkadaşlar. Videomuz da burada bitti. Kanala abone ve like atarsanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diğer maçta.